Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte salça yapacağız. Hem domates hem biber salçasını birlikte yapacağım. Ben çünkü normalde de dışarıdan aldığım salçaları karıştırarak kullanıyorum. Lezzeti daha güzel oluyor. Şimdi şöyle domateslerim var. üç kilosu üç kilo aldım. Çanakkale domatesi, üç kilo da normal yumurta domatesden aldım. E, toplamda altı kilo domatesim, altı kilo da kapya biberim var. Hemen yapımına geçelim dilerseniz. Çok kolay, çok pratik bir tarif olacak. Normalde e, salçaları gün, ış-, gün ışığında, yani güneşin altında iki üç gün bekletmek gerekiyor. Ama ne mümkün, ben çalışıyorum. Hatta evimde balkon bile yok <laughs> diyebilirim. O yüzden fırında e, bunun daha pratik, hemen kullanıma geçebileceği bir şekilde yapacağız. altı kilo kapya biberim, altı kilo da domatesim var. Kaya tuzum ve zeytinyağı ile birlikte yapacağız. Kaya tuzu kullanmamızın sebebi fermente olmasını daha kolaylaştıracaktır. Hem de lezzet açısından kaya tuzu yemeklerinizi de deneyin. Ben yeni yemeklerde keşfettim. Enfes bir tat. Yani bu kadar mı bir tuz yemeğin tadını değiştirir. Harika değiştiriyor. O yüzden de kaya tuzu kullanmaya özen gösteriyorum salçalarımda da. Şimdi öncesinde yapımına geçerken şunu söyleyeyim. Normalde aslında ocağa koyduktan sonra blenderımızdan çekebiliriz iri iri koyarak. Ama benim blenderım çok iyi çekmediği için öncesinde çekip ocağa koyacağım. O şekilde hem daha işimi kolaylaştırıyor. Aslında sıcakken onunla uğraşmak çok sıçratıyor. Şöyle domateslerimi dörde bölüyorum. Şu uçlarındaki işte dal yerlerini ayırıp altıya böldüm. Bu şekilde bazıları işte deforme olmuş olanları soydum, bazılarını soymadım. Ki soymayın, zaten salça aslında domatesin kabuğuyla yapılır. O şekilde yapacağım. Ben normalde e, dört beş yok, Perşembe günü aldım. Bugün pazar günü. E, o süredir beklediği için biraz domateslerim kötü olmuş. Dün cumartesi de çalıştığım için e, biraz kötü olduğu için biraz biraz soya soya ilerleyeceğim. Hepsi doğrandı büyük büyük. Daha sonra benim bu şekilde yedi kiloluk bir tencerem var. Bunun içine alıyorum. Ee, bir kısmını da şu şekilde çektim. Şimdi çok şükür biberlerim de tamam. Onları da çektim. Domatesim de bu şekilde kaynıyor. Ara ara mutlaka karıştırın, dibi tutar. Şimdi kaynayan domatesimin içine hafiften suyunu da çektim. İçine biberimi ekliyorum.
Evet, ilk tencerem oldu arkadaşlar. İkinci tencerem de kaynamaya başladı. Şimdi hafiften böyle koyulaştı da. Birazcık soğumasını bekliyorum. Salçamı elekli leğenimin içine koyuyorum. Akıp gidiyor zaten. İsterseniz daha büyük kevgirde de yapabilirsiniz. Benim daha büyük kevgirim de gene domatesin e, şeylerini, çiğitliklerini, çekirdeklerini geçirecek gibiydi. O yüzden bu şekilde yaptım. Benim sevgili karşı komşum <laughs> annem olduğu için ondan şöyle daha benimkinden ince delikle, yani çiğiti, çekirdeği, domatesin geçmeyecek şekilde bir elek buldum. Şimdi onunla yapıyorum. Bu arada eğer bayağı soğutursanız, elinizle yaparsanız daha da iyi olur. Çünkü elinizle yaptığınızda daha kuvvetli ezme işlemini yaparsınız. İlk seferde çıkarttığım posayı gösteriyorum. Bakın içi domatesin çekirdeği dolu. Yani süzme işlemi bu yüzden bu kadar önemli. Bunu blenderdan geçirsem de domatesin çekirdeğini çekmeyecekti. Hangi birini çeksin? Bir sürü var çünkü. O yüzden kesinlikle bu yaptığımız süzme işlemi ve <laughs> dökülen domatesler, yaptığımız süzme işlemi hem tat hem görüntü olarak harika bir lezzet verecek. Şöyle elle yaptığınızda daha çok eziliyor. Daha az yoruluyorsunuz, daha az uğraşıyorsunuz. Bu arada fırınımızı da yüz seksen derecede komple ısıttık. Ama pişirirken alt ayarı ısıtacağız sadece. Fırın tepsimin içine salçamı döküyorum. Bu ilk posta sanıyorum ki iki sefer olacak. Allah'tan fırın tepsim büyükmüş. Alt üst ayarda yüz seksen derecede ısıttığım salçamı koyduktan sonra sadece alt ayarının çalıştığı fırınıma şimdi salçamı götürüyorum. Evet, şimdi böyle fırına koyduğumuz salçamızı yarım saatte bir şöyle karıştırıyoruz. Daha sulu, yaklaşık iki saat boyunca böyle pişecek. Yarım saatte bir karıştırıyoruz. Tam on iki kilodan çıkan posa bu kadar arkadaşlar. Evet, salçamız iyice koyulaştı. Daha da koyulaşacak ama bu halinde size göstereyim pişme aşamalarını. E, ağzına kadar dolu olan tepsi tabii ki suyunu çekince gitgide azalıyor. E, kevgirde, tel kevgirde, süzgeçte beklettiğim salçam da oldu artık. E, yaklaşık yirmi yirmi beş dakika hatta bekledi. E, çıkan suyu da göstereyim. Bayağı da çıktı yani aslında bakarsanız. Şimdi ikisini karıştıracağım. Diğeri de burada. Bu domates, bu ilk yaptığım domates. Yoğun domates, az biber. Bu full biber neredeyse, domatesi az olan. Şimdi ikisini karıştırıp suyu, tuzunu ve e, yağını koyacağım. Daha sonra da size nasıl paketleyip muhafaza ettiğimi göstereceğim. iki kiloya yakın bir salçam çıktı. Toplam on iki kilodan.
Yani altı kiloya bir kilo vermiş gibi oldu. Şimdi bunu iyice domatesi ve biberi karıştırdıktan sonra yağını ve tuzunu ekleyeceğiz. Rengi nasıl güzel ama. Şöyle göstereyim size. Harika bir ev salçası oldu. Evet, şimdi şöyle kaya tuzum vardı. Ee, böyle öğütücüsü var üstünde. Ben bunu öğüterek kullanıyorum. Tepeleme dolu iki tatlı kaşığı tuzum var. Tuzu sevginize göre ayarlarsınız. Azaltıp da çoğaltabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Onu da içine gene ekliyorum. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Evet, şimdi salçamız da hazır olduğuna göre gelelim nasıl muhafaza ettiğimize. Öncelikle ben bunu böyle bol tuzlayıp yağlayıp işte cam kavanozda vesaire saklamıyorum. Çünkü ben zaten çalışıyorum. Çok fazla düzenli böyle tencere tencere yemekler de pişmiyor evimizde. Dolayısıyla daha çok aslında salçayı da kızım için <laughs> yapıyorum. Ee, hem de biz de böyle ekmeğin üstüne falan hoşumuza gittiği için böyle. Bir de ev şeyi olsun, e, bu telaş yazdan kışa geçiş telaşı hoşuma gittiğinden yapıyorum. Tamamen keyif aldığımdan yani. Ben bunun muhafazasını şöyle yapıyorum. Buzlukta yapıyorum. Yani ben normalde aldığım yarım kiloluk kavanozdaki e, salçayı da ikiye bölüp yarısını buzluğa atıp daha sonra kullanıyorum. Çünkü küfleniyor. Üzerine yağ koymayı da sevmiyorum. E, çok yağlı oluyor. <laughs> Yağlı kullanmak istemediğim için buzluğa atıyorum. Hiçbir tadında değişiklik olmuyor. Ama siz tuzunuzu, yağınızı e, ayarlayıp cam kavanozlarınızı dolabınızda saklayabilirsiniz. Bir üç ay falan da sizi götürür. E, hiçbir sorun da yaşamazsınız. Ha, çok sorun yaşayacak olursunuz da açtıktan sonra üzerine kapatacak kadar yağ oldu mu o bayağı götürür sizi. Ben bu şekilde tercih etmeyenlerdenim. Bu da sizin için bir seçenek olsun. Dener de memnun kalırsanız bana da söylersiniz. Ben böyle ucuzlukçularda, eski tabirle bir milyoncularda satılan şöyle bir şey alıyorum. E, plastik kap alıyorum. Tek kullanımlık oluyor zaten. Bunu güzel yıkadım. E, buharla dezenfekte ettim. Şimdi bunları dolduracağım ve buzluğuma üst üste yerleştireceğim. Lazım oldukça da çıkartıp içinden kullanacağım. Hem az miktarda doldurmuş olacağım ki bunun küçüğünü bulsaydım çok daha iyi olacaktı benim için ama bulamadım. Şimdi bunun paketlemesini yapacağız sizinle birlikte. Buzluğumuza yerleştireceğiz ve inşallah bütün kışta güzel güzel sağlıklı ev salçası yiyeceğiz.
Şuna bakar mısınız? Tablo gibi değiller. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz, hatta güzel salçalarımdan siz de yaparsanız kıvamının koyuluğu, çok memnun olurum. E, mutlaka bana da yorumlarda yazın lütfen. E, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Tekrar bir videoda görüşmek dileğiyle. Teşekkür ediyorum.